Arkadaşlar selam. Christmas Market in İstanbul'dayım. Biggest Winter Market in Town diye de geçiyor. Çok merak ediyordum Küçük Çiftlik Park'taki bu yeri. Dolayısıyla sizler için çekim yaptım. Bütün standları dolaştım. 3 tane ana kol var böyle gezilecek. Ardından yemek sahaları var, oyun sahaları var. Onları da çektim. Burada arkamda görmüş olduğunuz fotoğraf alanı var. Çok keyifli. Bir tane Noel babamız var. <laughs> Çok sevimli, çok keyifle bizi karşılayan. Ardından atlı karınca var, kar küresi var ve çok güzel itemlar var burada. Keyifle gezeceğinizi düşünüyorum. Gelin. Akşam daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar standın önünden geçiyordum. Mum kokuları beni standa çekti. Bakın şimdi görevliyle ben sizi görüştüreyim. Çünkü size lavanta yağının aslında nasıl kullanıldığını, etkilerini söylüyor olacak. Merhaba.
Merhaba. Tekirdağ'da kendi tarlamız var. Haziran ayında halka açıyoruz. Ve ayrı olarak şöyle onları distile yöntemiyle elde lavantaları hasat ederek distile yöntemiyle elde ediyoruz. Şöyle lavanta yağımız var.
Bu nereye sürülüyor? Böyle. Hı hı.
Kurbanlıkta kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda yastığınızın yanına bir iki damla koyarsanız daha rahat uyumanızı sağlar. Odaklanma sorununuz varsa bu gibi şeylere iyi geliyor. Ayrı olarak çocukların yakalarına damlatırsanız Ve hani şeyleri okul döneminde gelmemesini engelliyor. Ayrı olarak migreniz varsa biraz sokaklarınızı uygulayabiliyorsunuz.
Hı.
Gibi şeylere yarıyor. Ayrı olarak bütün ürünlerimizin içinde kendi lavanta yağımız var.
Süper.
Hatta şöyle gösterebilirim. Bu soya wax'ı olduğu için içerisinde soya wax'ından dolayı cildinizi uygulayabiliyorsunuz. %100 doğaldır. Ayrı olarak içinde Hindistan cevizi ve lavanta yağı var ve cildinizi nemlendirir. Hatta biraz alıp cildinize sürerseniz anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Çok az bir deneyebilirim. Çok az.
Tabii.
Teşekkürler. Hemen bakayım. Aa, yumuşacık. Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Beğendiğinize çok memnun oldum.
Sağ olun. Müzikten telif yerim diye çok çekemiyorum. Standta görevlileri çok anlatamıyorum size ama muhakkak gelmeniz gerekiyor. Çok keyifli standlar var. Şimdi ben Christmas itemları görüyorum burada. Onları da çekeyim size. Çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Şu ileride de workshop area var. Orada da bugün mesela sabun atölyesi var yetişkinler için ama gün boyunca da 12'de ve saat 4'te çocuklar için atölyeler var. Bunlara Biletix'ten üye olup gelebilirsiniz. Gerçekten çok keyifli vakit geçireceğinizden eminim.
Sonrası geldiğim için kimse bana eşlik edemedi. Dolayısıyla fotoğraf çekecek kimse yok ama kendi başıma da güzel eğlendim. Burada çok güzel alanlar var dediğim gibi, fotoğraf çekebilirsiniz. Özellikle bunun yanına gelip çok güzel böyle tatlış tatlış fotoğraflar çekebilirsiniz. Bir de kurabiyeler var. Kurabiye adamlar. Onlar da çok keyifli pozlar veriyor size. Bakın mesela şöyle. Atölyelerini takip edip o şekilde bilet alabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi devam edelim.